Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizlerle yeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle Wolfteam giriş ekranı değiştirmeyi göstereceğim. Bak benimkisi böyle giriyor gençler. Deadpool Reis çift tabancayla böyle bir şey giriyor mesela. İşte mesela bak böyle giriyor. Bunu nasıl yaptığınızı göstereceğim. Bu bir dakika, bu yanlış. Bunu nasıl yaptığınızı göstereceğim gençler. İlk başta size aşağıda vereceğim bir tane link var gençler. O linkte şöyle bir tane dosya var gençler, Deadpool diye. Bunu gençler bunu dosyadan çıkartıyorsunuz gençler. Şuraya atıyorsunuz. Evet diyelim biz. Taşı değiştir diyelim gençler. Evet. Siz bunu demeyeceksiniz tabii ben bunu yaptığım için. Bunu gençler şuradan sağ yapıp kopyala diyoruz. Buradan bir dakika. Ana Yogi Wolfteam TS, dur bir dakika, şuradan gidelim. Wolfteam TS arkadaşlar, buradan ana RAM Yogi Wolfteam TS. Buraya yapıyoruz ki yapıştır. Evet diyoruz gençler. Bu çıkış için bunları yap. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an değişti gençler. Hiçbir hata vermeyecektir. Hatta şu an bu oyunumuza girelim. Şu an bir giriyoruz gençler. Şöyle girelim. Bak hiçbir hata sıkıntı yok gençler. Şu girişi değişik değil ama şurası yani şu gösterdiğim yani şu taraf sağ mı lan? Sağ mı sol mu belli değil lan o taraf. Heh, sağ mı? Aynen gençler sağ alt köşe. Burada bir değişiklik yok yani. Bunların daha iyisi çıkacak. FB'lisi Galatasaraylısı da gelecek gençler en kısa zamanda. Yani şimdilik Deadpool'lusunu çıkardım ben. Yakında daha iyisi gelecek. Şu an oyuna girelim. Bir dakika şu an girsin. Birazcık bana geç girdi çünkü benim bilgisayar birazcık ağır. Şöyle girsin gençler. Hiçbir hatası da yok. Şu an birazcık benim bilgisayarda geç girdiği için altta bir de video kaydı açık gençler, video açık. Bundan dolayı şu anda hiçbir hatası yoktur kesinlikle. Gördüğünüz gibi ritim yapıyorum. Şöyle girsin gençler. Bakın gençler oyunda hiçbir sıkıntı ve hata yoktur. Sadece başlangıcını değiştiriyor gençler. Oyun içi ayarını kesinlikle ellemiyor. Oyun içi ayarlarını hiçbir kimsesine dokunmuyor. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir kampa gir. Bir sıkıntı yok gençler yani. Hiçbir sıkıntı da yok.
Bakın gençler, gördüğünüz gibi şöyle bu arada Wolfteam bugün neler dağıtmış. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yoktur gençler. Her tarafta da bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hiçbir tarafta da. Ayarlarım da ben birazcık kısık. Allah, çok gözüm yandı. Gördüğünüz gibi hiçbir ayarda da bozukluk yok. Diğerlerine bakalım gençler, gördüğünüz gibi. Bunlar da zaten bende yok. Neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Umarım videoyu beğenip like atmışsınızdır. Kanalıma abone değilip abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.